Merkez kırk yedi yetmiş altı.
Kahramanmaraş'ta polis ekipleri elli dört öğrenciyi kamu personeli seçme sınavına yetiştirdi. K P S S Ortaöğretim Oturumunda İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri öğrenciler için seferber oldu. Ekipler kimliği olmayan veya kimliğinde fotoğraf olmayan on dört öğrenciyi fotoğrafçıya, ardından nüfus müdürlüğüne götürdü. Kimliğini evde unutan altı öğrencinin de evinden kimliğini alıp sınava yetiştirdi. Polis okulunu bulamayan ve sınava geç kalan otuz dört öğrenci ise sınav vaktinden önce okula gitmelerini sağladı.
Şu merkez. Öğrenci alınmama durumu olursa bilgim olsun merkez. Son dakikalar. Birkaç tane öğrenci gönderdik.
Ekipler adayları sınava yetiştirerek takdir topladı.
yetmiş beş kırk doğru efendim. Şu anda öğrenci içeri koşarak girmeye başladı. Bekliyoruz.